Yine buradayık kardeş.
Buradayık.
Murocan, İsyankar Dağlı, Hatasız Eke Bozkurt, Sonsuz Rapçi, yine iki bin on iki, Grup Kasırga, hadi çak baba.
Murocan, İsyankar Dağlı, Hatasız Ekey Bozkurt, Sonsuz Rapçi, yine iki bin on iki, Grup Kasırga, hadi çek baba.
Senelerce hasret çektim, yüreğimle seni sevdim. Sen bunu bilmesen de seni sevdim ben. Seni sevdim hep.
Aşkım dedim de bağrıma bastım, onu çok sevdim, bir ona taptım. Artık unuttum, maziye attım. Yine bak kanka sigaramı yaktım. Yaralı bu kalbim sensiz kaldı, zalimler yine onu benden aldı. Kalbimi bilirim nasıl kanardı, ak günlerimi de karaya boyardı. Kalbimi bilirim nasıl kanardı, ak günlerimi de karaya boyardı. Sus dinle, sakın sesini çıkarma, dur gelme, sakın bana geri dönme. Çok güzel geçmişimiz vardı ulan senle, ama sen oynadın benimle tam bir şerefsizce. Yırtık defter elimde neşter, bırakmadı onsuzken beni dert ve keder. Şu bedenim onu görünce kendini yere serer, olmuyor sensiz güzelim, artık yeter, artık yeter, artık yeter.
Dost dediklerim bile vurdu bana darbe. Yok artık isyan etmek zalim bu kadere. Yıkılmadım işte bak ben kahpe. Öleceğim ben işte ben bu çilede. Hayata doydum al artık şu canımı. Bırakın dostlar dökeceğim ben kanımı. Ezip de geçti o kahpe damarımı. Batırmış işte o benim hayatımı. Ezip de geçti o kahpe damarımı. Batırmış işte o benim hayatımı. Sigaramı yakarım dönerim ben maziye. Gel al şu canımı derim ben Azrail'e. Bir çizik çekmek isterim ben de geçmişime. Ben deydim artık boynumu kadere.
Sigaramı yaktım, baktım eski günlere, neden gitti o şimdi ellere? Sattı benim sevgimi üç kuruşluk şerefsize, hayattan bıkmışım gideceğim ölüme. Sattı benim sevgimi üç kuruşluk şerefsize, hayattan bıkmışım gideceğim ölüme. Vermiştim ben sana hayatımı canımı, bir seni sevdim bir sana taptım. Ben ona kanıp da yanmışım dostlar, ben sevgimi vermişim o ise satar. Gidiyorum artık ben bu diyardan, alsın artık bu canımı yaradan. Ben artık çıkıyorum sizin aranızdan, devam etsin artık sonsuz kankam. Ben artık çıkıyorum sizin aranızdan, devam etsin artık sonsuz kankam.
Senelerce hasret çektim, yüreğimle seni sevdim. Sen bunu bilmesen de seni sevdim ben. Seni sevdim hep.